T C D D A Ş bünyesinde yirmi beş yıldır makinistim. Tabii deprem olunca uyandık. Çok felaket bir sarsıntıyla. Ben hemen kuruma geldim. Burada e, görevimi ifa etmeye çalıştım. Bu süreci zaten el birliğiyle beraber kaldırmaya çalıştık. Buradaki vatandaşın mağdur olmaması için demiryolları büyük bir gayret gösterdi. Personel de özverili çalışması sayesinde bu kriz çok çabuk aşıldı. Demiryolları kendine bir sıcak yuva arayanlar için bir sığınak oldu. Devlet Demiryolları ve AFAD koordineli çalıştı, omuz omuza çalıştı. Özellikle buraya gelen yardım fazlası malzemeleri ihtiyacı olan yerlere dağıttık. Ben böyle bir kurum içerisinde olduğum için gurur duyuyorum şahsen kendi adıma. Tüm demiryolları personeli adına Türkiye'nin başı sağ olsun diyorum. Allah bir daha yaşatmasın inşallah.